Ya. Bir saattir burada lak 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 lak.
Göreceksin değişimi. Göreceksin.
Öf.
İcraat ver biraz.
Cidden çok sıkıcısınız.
İcraat. Öyle yok.
Çok sıkıcısınız.
Çıraklarım var.
Çok sıkıcısınız.
Herkes herkes zaten bir patronluk sevdasında. Sen bana değişim ver ya. Bir şey ver.
Ya ama sen artık gerçekten bilerek yapıyorsun. Bilerek yaptığını düşünüyorum.
Canım bir durur musun lütfen? Bak sürem yetişmeyecek.
Ya hayır ama gerçekten bitiyor.
Sürem yet- saçın yanacak.
Yani bir saat kaldı.
Ya çek şu elini, saçın yanacak.
Ya ama gerçekten sıkıldım. Diğer üçü de bitirdi.
Ya bitirdi çünkü onların saçı siyah değil. Bırakır mısın?
Ha, bir şeyin arkasını sığmışsın sadece siyah siyah siyah.
Ben daha ince... Evet. Ben daha ince paketlemek zorundayım saçını.
Hayır diğerleri de kuaför yani ben gerçekten istemiyorum artık.
Hilal bir oturur musun?
Ay hayır.
Hilal bir oturur musun?
Hayır yani üç saatte şunu bitiremedim sadece önüm kaldı.
Bak saçlarının arkası yanacak. Oturur musun?
Ay zaten yaktın yani yakacağın kadar. Ay gerçekten çok gerildim artık.
Ya beni de kendin geriliyorsun, beni de geriyorsun. Bir müsaade edersen işimi yapayım ya.
Ay işini yaptığına ne demesin sen bayağı bildiğin kafamı kopardın ama şu an kendine doğru.
Tamam, düzgün dur. Düzgün dur, sakin ol.
Sen sen düzgün dur, düzgün konuş.
Tamam.
Zaten küpelerimi çektin, kulağımı yırtacaktın.
Yok hatta kafanı kestim yani. Kulağımı yırttım nedir ya?
Hayır, çok kaba çalışıyorsun. Bak şimdi küpeme bakar mısın lütfen? Bu küpeyi çekersen eğer...
Bir buçuk metre küpe takmışsın herhalde yani elime takılıyor.
Kulağımı... Nasıl küpe takacağımı da sana sormayacaktım. İstersen onu da sen ayarlasaydın.
Ama rengi gördükten sonra bu söylediklerinden gerçekten özür dileyeceksin benden.
Gerçekten mi?
Evet.
Aa, ya saçımı çekiyorsun. Acıyor. Bak bana gıcık oldun o kadar belli ki. Bilerek yapıyorsun bunları bence.
Başınızı biraz kaldırır mısınız lütfen?
Of ya şu işlem bitse de yani bir an önce hani saçtan da geçtim artık yani. Hasta olmak istemiyorum. Saçımı çekiyorsun, canım yanıyor. Ya bitse şu bir an önce.
Her şeyin sorumlusu benim zaten değil mi?
Ya bunların sorumlusu sensin.
Yani her şeyin sorumlusu benim. Başına ne gelse benden biliyorsun. Ben de anlamadım ki.
Ve şu anda saçım yanıyor. Dikkat et.
Selami bir sorun mu var?
Bir sorun mu? Sorun hep var. Yani sorunun sorunun kaynağı Hülya Hanım zaten.
Şu anki nedir?
Bana kafayı takmış, evde kurulmuş, gelmiş buraya.
Ah.
Ya!
Ne oldu?
Ay gerçekten şimdi yani şu an ben göremiyorum ama siz görebiliyor musunuz?
Ya görmüyorsun ki sen neye gülüyorsun Allah aşkına?
Ba- göremezsiniz.
Ya hayır, yani gerçekten şu sen kuaför olduğundan emin misin? Hayır, zaten şunu yetiştiremedi. Bu ayrı buna.
Canım açıldı arkan yıkamak. Saçın mı yansın ya?
Hilal, her şeyi en son göreceksin. Şu an bakmaya çalışma lütfen.
Allah Allah. Geç yerine ya.
Ya sen bana emir veremezsin.
Şuraya bir oturur musun?
Ay bu ne oldu mu şimdi?
Ay veririm ya, saçmalıyorsun resmen. Otur, sen de geldin beni buldun ya. Ben de geldim Konya'dan seni buldum ya.
Ay ben çok memnunum çünkü burada üç tane güzel kuaför varken ben gittim seni buldum.
Üç tane güzel kuaför.
Ben evet gayet senden iyi oldukları kesin.
Arkadaşlar bununla sakın kendinizi kuaför falan sanmayın bu sözle. Modelim sadece şu anda ne dediğini bilmiyor.
Sen ne yaptığını bilmiyorsun bence şu an.
Biz neyiz ki? Kuaför değil miyiz? Kuaför sanmayın ne demek? Senin, sizin modeliniz bize kuaför dese demese ne olur? Biz kendimizi, biz kendimizi bilmiyor muyuz?
Yani iyi kuaför var dedi. İyi kuaför var dedi.
E biz sen, senden iyi olduğumuzu biliyoruz herhalde.
İyi kuaför var dedi, pardon da.
Demek ki kendi modelimiz hariç senin modeline de bunu aşılamışız. Anlamış. Güzel, süper.
Ya bir şey soracağım, ben gerçekten ama yapamayacağım yani.
La bir oynama şu paketlerle.
Ya hayır, oynasam ne olur, oynamasam ne olur? Ya şu saç rengi ne? Abi renk mi?
Ya bu renk değil bak, daha saçına cila yapacağım. Bir...
Hayır ya bak elli beş dakika kalmış bana en başta beni ikna ederken ben bunları söylemedin ki.
Ya sen hiçbir şeyle hiçbir şeyden ikna olmuyorsun. Bak şu an vaktimden çalıyorsun.
Hayır ben hayır ne yapabilirim ya, yapabilseydin yetiştirseydin o zaman.
Vaktimden çalıyorsun. Saçın zaten paketli, bırak bitireyim.
Hayır yetiştirseydin.
Yetiştireceğim, bırakırsan yetiştireceğim.
Diğer insanlara laf yetiştireceğine işini yetiştirseydin.
Canım susar mısın? Bir susar mısın?
Sen de işini yapar mısın?
Yaparım, susarsan yaparım.
Güzel bir şekilde yapar mısın?
Susarsan yaparım. Yaslan arkanı.
Ay yani.
Bir bırakır mısın? Bak çok hareket ediyorsun.
Ya, ya bırakamıyorum ya.
Ya yapma, çok hareket ediyorsun.
Ya sen bana bağıramazsın. Ay sanki çok güzel bir iş çıkarmış gibi bana bağırma hakkını sen nereden buluyorsun ki?
İş bitti mi? Bitti mi? Sahnede söylersin söyleyeceğini. Bir sus, işimi bitireyim.
Bu gerçekten benim saçım mı?
Evet, gerçekten senin saçın.
Bu ne ya? Sen benim şu an saçımı resmen yaktın yalnız.
Saçlar yandı biliyor musun? Gerçekten yandı.
Özge Hanım peki bu ne?
Hı.
Aa.
Bunu kafamdan çıkardı saçım.
Harbi mi diyorsun ya?
Tabii ya, yandı.
Ve sombre yapmana rağmen yandı. Usta, usta adam böyle oluyor işte.
Gerçekten şu an taraktan çıkan saçlara bakın.
Demek ki boş emek bir şeye yaramıyor yani.